Arkadaşlarım, değerli basın mensupları, siyasi partilerimizin ilçe başkanları ve yöneticileri, değerli Silivriler. Verdiğim önerge üzerine gündem dışı konuşma yapacağım. Arkadaşlar, Silivri'nin ekonomik yapısı belli. Silivri'nin %95'i ya işçi, ya memur, ya küçük esnaf ya da çiftçi. Fabrikalarda 800 milyon asgari ücrete 16 saat çalışan, bazı fabrikalarda 600 milyon sigortası çalışan işçilerimizin olduğu, günde 50 lira para kazanacağım diye 16 saat dükkanında bekleyen esnaf, ortalama aylık 1 milyon, 1 milyar emekli maaşı alan emeklilerimiz, 100 dönüm tarlayı işleyip de 8 ay bekleyip 15 bin lira para kazanacağım diye 8 ay bekleyen küçük çiftçilerimiz. Bunlar çoğaltılabilir. Biz seçimlerde siyasetçiler olarak kahvelerde, otobüsün üzerinde, meydanlarda konuşuyoruz. Silivri hemşehrilerimize oy istiyoruz. Ve belediye seçildikten sonra bu Silivri halkının hemşehrilerimizin vermiş olduğu tertemiz oylarını ne yazık ki ben burada 3 sene çalıştım. Şu anda da meclis üyesiyim devam ediyor, meclis üyeliğim devam ediyor. Ne yazık ki iyi niyette kullanmıyoruz. İnsanların bize verdiği, Silivri halkının bize verdiği oylarla belediye gücünü, belediye iktidarını ele geçirdikten sonra o aldığımız gücü yanlış bir şekilde kullanıyoruz. Ben öyle değerlendiriyorum. Kim ne derse desin. Geçen akşam, gülüyorum yani sinirim bozuldu. Geçen akşam 3-4 gece evvel gülün gülün. Gülenler gülsün bakalım. Özellikle belediye personeli. Şimdi arkadaşlar, geçen akşam sergi hazırlıklarına son geceydi. 2.30'da çıktım sergiden. Bir işkembe salonuna gittim. Strateji Planlama Müdür Vekili Sayın Ömer Sabahattin Çetin yanında 13 kişiyle birlikte bir masada yemek yediler. Özellikle bekledim. Su içtim, sigara içtim. Özellikle bekledim. Hesabı kim ödeyecek diye. Hesabı Ömer Sabahattin Çetin kredi kartını ödedi. Hesap 290 milyon.
Arkadaşlar, fabrikada çalışan asgari ücretli bir 800 milyon para alırken belediyede çalışan bir müdür vekili aylık maaşı fonla birlikte taş yağsa 1 milyon 800 milyon olan biri nasıl 290 bin lira 13 kişi yemek parasını öder? Şimdi diyeceğiz ki Yılmaz gene neler söylüyor? Hayır arkadaşlar, ben her zaman yaptığım gibi doğruları söylüyorum. Doğruları söylemeye de devam edeceğim. Ve belki siyasete devam etmeyeceğim önümüzdeki dönem. Çünkü siyasete iğrendim, onu söyleyeyim. Bunlar tutanaklara geçiyor. Siyasete devam etmesem bile, belediye meclis üyesi olmasam bile veya bir şey olmasam bile ama daha evvel 15 yıl Selami Değirmenci'ye nasıl meclis üyesi olmadığım halde muhalefet yaptıysam, 5 yıl meclis üyesi olmadığım halde Hüseyin Turan'a döneminde muhalefet yaptıysam, yine muhalefet yapmaya, Silivri halkına doğruları söylemeye devam edeceğim. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İkinci bir konu var. Ona değinmek istemiyordum ama mecburen bu bağlamda değinmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Parti meclis üyelerinden bir arkadaşımız, müteahhit bir arkadaşımız, siz yanlış bilmiyorsam 48 dairelik bir inşaat yapıyor. Ve bu inşaatın 3-4 konuda yanlışları olduğunu tespit ettim. 15 Mart'ta Silivri Belediyesi'ne bir dilekçe yazdım. Bana dedim bu konuda bilgi verin bu inşaat hakkında. Ve Sayın Belediye Başkanımız Özcan Işıklar kendi imzasına bir ay sonra bir cevap verdi, kısa bir cevap. Bu inşaatta herhangi bir şey yoktur. Kanunlara ve yönetmeliğe uygundur diye bir cevap verdi. Ben tekrar bir dilekçe yazdım. Bu sefer Büyükşehir'de Silivri Belediyesi'ne ortak dilekçe yazdım. Dedim bu konuda bilgi istiyorum ve verilen cevaba da inanmıyorum. Bir ay sonra Silivri Belediyesi'nden tekrar bir dilekçe cevap geldi. Yine Sayın Belediye Başkanı Özcan Işıklar'ın imzasıyla. Bu sefer benim yazdığım 4-5 konudaki madde madde yazdım, kanunlara yönetmeye uygun yazdım. 4-5 konudaki konuya cevap verilmiş bir buçuk sayfalık açıklamalı bir cevap geldi. Sonunda yine aynı şekilde herhangi bir şey yoktur. Bu inşaatta kanun ve yönetmeye uygundur dendi. Ben bu sefer Büyükşehir'e dilekçe yazdım ve Büyükşehir'den bu konuda müfettiş istedim. 2 ay müfettiş gelmedi.
Sonradan müfettiş gelmeyince İmar Müdürlüğü'ne Büyükşehir'in gittim konuştum, göndereceğiz falan diyor. Geciktiriyorlar. Ben de Kadir Bey'e, Kadir Topbaş'a, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a Twitter üzerinden şikayet yazdım. Bir de Beyaz Masa'ya şikayet dilekçesi yazdım. Niye Silivri Belediyesi'ne bu konu hakkında müfettiş gönderilmiyor diyor. Herhalde 3-5 gün sonra müfettiş geleceği söylendi. 4 Ekim 2013 tarihinde, bundan 10 gün evvel Sayın Belediye Başkanımız Özcan Işıklar Belçika'ya gideceği gün 2011 yılında vermiş oldukları inşaat ruhsatını ve 2012 yılında vermiş oldukları iskanı iptal ettiklerini ve iki tane yapı tatil tutanağı tutulduğunu bana Ayhan Tatıcı tarafından, Belediye Başkanı Ayhan Tatıcı'na resmi yazıyla bildirildi. Ben şimdi merak ediyorum. Bundan sonra ne olacak? Teknik adam değilim. Herhalde bana verilen bilgilere göre belediye bu meclis üyesi arkadaşına bir dilekçe yazacak. Uygun hale getirip projeye ruhsata uygun hale getirilmesini isteyecek. Tabii o binaların ruhsata uygun hale getirilmesini ben düşünemiyorum. Çünkü ben mimarlar, mühendis arkadaşlarla konuştum, bilgi aldım. Bir ay içinde bunu gerçekleştirmesi lazım. Gerçekleştirmezse encümen tarafından yıkım kararı alınacak. Benim bildiğim kadarıyla. Tabii bunun sonu nereye gidecek bilmiyorum. Şimdi 10 gün düşündüm. Savcılar suç duyurusunda bulunayım mı bulunmayayım diye. Ben de göbek atmıyorum. Ben de sevinçli değilim, onu söyleyeyim. Ben bu belediyenin belediye meclis üyesiyim. Üzgünüm. Ama şunu söyleyeyim. 10 gün düşündükten sonra karar verdim. O ruhsatta ve iskanda imzaları bulunanları savcılar suç duyurusunda bulundum. 19 kişi veya 20 kişi. Neden yaptım? Arkadaşlar, bundan sonra Silivri Belediyesi'ne görev alacak olan, şu anda görev almış olan belediye başkanı, imardan sorumlu belediye başkanı yardımcısı, imar müdürü, imar müdürü yardımcısı ve diğer imarda çalışanlar imza atarken bundan sonra bu konularda imza atarken 3-4 sefer düşünmek zorunda kalacaklar. Yerine gidecekler, ölçecekler, inceleyecekler. Öyle masa başında oturup da imza atma olmayacak.
Savcılığa suç duyurusu bulmamın nedeni bu. Bundan sonra Silivri'de dediğim gibi Silivri Belediyesi'nde yapılacak olan imar işlemleri daha düzgün olacağına inanıyorum. O nedenle savcılığa suç duyurusunda bulundum ve Silivri halkına, hatta Sayın Belediye Başkanı'na bile şunu söyleyeyim. Sayın Belediye Başkanı Özcan Işıkları bile bu savcılığa suç duyurusu bundan sonra atlatacağına inanıyorum. Çünkü bundan sonra önüne ne Silivri halkından ne müteahhitlerden buna benzer hatalı projeler gelmeyecektir. Çok teşekkür ederim.
İlgili tekniker değilim. Teknik bilgim de yok. Yalnız benim projemi çizen Silivri'nin sayılı mimarlarından Rafet Keskin. Harita mühendisliğimi yapan Mehmet Has. Aplikasyon raporlu krekimi veren Zeki Tüfekçi, meclis üyemiz arkadaşımız. Yapı denetimim, Birleşik Yapı Denetim. Şimdi Yılmaz Bey burada bazı şeylerden bahsediyor. Belediye ne bana bir metre çıkar menfaat sağlamıştır, ne de belediye ile ilgili benim bir metre menfaatim vardır. Burada yapılan her şeyler usulüne uygundur. Usulsüz bir şey varsa burada eğer personelin, idari personelin yaptığı imzalarda bir hata varsa bu da öyle tahmin ediyorum ki belediyemiz tarafından düzeltilir. Ben her zaman her şeye, kamuoyuna ve şeye açığım, şeffafım. Ben sadece inşaatı burada yapmıyorum. 35 yıldır Bakırköy Belediyesi'nde yaptım, Güngören'de yaptım, Bağcılar'da yaptım, Fatih'te yaptım, her yerde vardır. Ben hiçbir zaman da hiçbir belediyeye yaslanıp da bana bir metre menfaat sağlayın deyip de çıkar menfaat için hiçbir yere eğilmedim. Bunu burada herkesin basın huzurunda ve kamuoyunda açıklamasını yapıyorum. Ayrıyeten ikinci bir konuyu, Yılmaz Bey böyle bir dürüstlükten, adillikten bahsediyorsa bu da kayıtlara geçsin lütfen. Önce yeğenine yaptırdığı kahve dünyasında yeşil alan, kamuya terk alanı önce orayı bir terk ettirsin. Ben birçok daha örnekler var, vermek istemiyorum. Bunlarla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nde 3-3,5 yıl imza atmadan, imzasız, sahte imza karşılığında maaş alıyor. Dürüstlükten, adillikten bahsediyor.
Karşı cevap hakkı doğuyor başkan.
Önce bunları bir temizlesin, ondan sonra gelsin karşıma.
Karşı cevap hakkı doğuyor.
Ben her zaman yargıya da, basına da, yasal olan her yere hesap vermekle mükellefim, veririm de. Aynı zamanda 48 daire dediği yer 30 dairedir. Bunu herkes de biliyor. Oranın metrekare imarı Rafet Bey daha iyi biliyor. 3200 metrekare inşaat alanımız vardır. Ve her şey de usulüne uygun yapılmıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet.